Evet arkadaşlar, hayvan dostlarımız ile Yaşam kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün neler mi yapacağız? Tanıtım yapacağız. Ee, ben kimim? Nereliyim? Ee, <clears throat> biraz sesim çıksın. Ondan sonra ne yapıyorum? Ne işle uğraşıyorum? Kaç yaşındayım? Ne okuyorum? Ne me- mezun değilim? Ne okuyorum? Ne bölümü? Falan filan işte onları konuşacağız arkadaşlar. Evet, başta arkadaşlar adım Emircan, soyadım Aydın. iki bin dörtlüyüm. Ee, on altı yaşındayım yani. on altı yaşındayım. Ee, Zonguldak Alaplı. Doğum yeri Ereğli. Fazla anlatmaya gerek yok da. Ee, İ M K B yani endüstri meslek. Ee, lise iki. Bilişim, bilişim bölümü. onuncu sınıfa gidiyorum yani. Ee, mobilyacıyız. Ama ben köyde ben hep bilişimciyim işte, bu mobilyacı. Dükkanımız var. Öyle işte. Köyde tavuklarımız var. Tavukların, hayvanlarımız falan var. Ee, balığım falan vardı. Balığı falan sattım. Akvaryum duruyor kenarda. Ee, şimdi bilgisayar format atacağım da o onunla uğraşırken bildiğiniz üzere dışarı çıkamıyoruz. Ben dedim bari bir video çekeyim. Böyle ilerleyen süreçlerde ee, bu şeyi nasıl diyeyim, videolar arttıracağız. Evde olduğumuz için. Ee, ondan sonra bugün günlerden salı. Cuma günü köye gitmeyi düşünüyorum. Ama yirmi yaş altı olduğu için sıkıntılı biraz. Nasıl gideceğim ben de bilmiyorum. Ee, gitmeye çalışacağım yani. Yine özel aracımla için fazla sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü özel araçta sıkıntı olmuyor diyorlar. Kendi aracına gidersen. Yani benim gideceğim yer insan olmayan yer yani. Köyde on on beş hane falan, hane diyormuş pardon. on on beş kişi falan var. Yani on beş ev var. Yazın zaten artıyor. Bu sene de yaz olmaz herhalde. Okul devam eder mi? Yazın okul mu olur? Yoksa yazla birleşirler mi? Tatil onu da bilmiyorum sık. Ee, bir dakika. Bunu olacağı yok. Neyse bunu videodan sonra devam ederim. Bir dakika arkadaşlar, hemen dönüyorum. Ee, bilgisayarım H P. Ne oldu ben bilmiyorum. Yaklaşık on senelik bir bilgisayar herhalde. Fazla belki. Bize de bir yerden geldi hediye. Ee, ben bunu arkadaşım daha doğrusu. Ondan sonra tele-, kullandığım telefon Samsung Galaxy J sekiz.
<coughs> Oruçluyum, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadını biliyorsunuz ki ee, boğazım kurudu. Ondan sonracıklarıma ee, başka ne anlatabilirim? Dediğim gibi Zonguldak Alaplıyım. Yani yakın olanlar ulaşabilir ona. Facebook ismim Emircan Aydın. Ee, ondan sonra sık sık her gün video yapmaya çalışacağım. Kümes hayvanları olmasa bile. Ee, ondan sonra beş tane tavuğu, yumurtlayan tavuğu, bir tane de horozum var. Yani standart yani beş, üç tane Australorp tavuk, iki tane Lohman tavuk, bir tane de köy horozu var. Ondan sonra yirmi sekiz tane civciv aldıydım. sekiz tanesi mavici kaldı yani. sekiz mi yedi mi öyle bir şeydi. Ondan sonra e, yirmi tane falan da şey olması lazım. Ee, köy civcivi. Ondan sonracıklarıma iki üç üç iki tane sakattı. Bir tane kurdu. Onlar aradılar. Kaybettik dediler. Yani kaybettik derken anladınız işte siz. YouTube kurallarına aykırı olmasın diye fazla şeye giremiyorum. Yani artırmayı düşünüyorum. Ördek falan almayı düşünüyorum. Kaz, hindi olsun, e, light Brahma civcivleri olsun. Onları devam edeceğim. E, Facebook'tan bilen, bilen bilir beni. Yani abonemizi de artıralım arkadaşlar. E, bir dakika. Ondan sonra açıklarıma arkadaşlar sesim kısık, kusura bakmayın. Sesim geliyor mu gelmiyor mu tam olarak bilmiyorum. Bağırmaya, e, bağırmaya çalışıyorum yani. Nasıl diyeyim? Ondan sonracıklarıma bir dakika. Sesler geliyor, kusura bakmayın. Kardeşlerim de bizde iki, üç kardeşiz. Sonra TikTok, TikTok kanalım var. Yani orada nasıl diyeyim, arkadaşlarla video çekiyorum. Bazen kendim çekiyorum. Bazen hayvanlarımı çekiyorum. Onlar linkini de falan herhalde koyarım açıklama kısmına. Ya da yorum kısmına belirtirsiniz. Abi böyle böyle ya da kardeşim şöyle. Yaşam on altı dediğim gibi. Ee, tanıtım videosu işte arkadaşlar, ne yapayım ben şimdi? Bu siteye ulaşılamıyor. Siteye ulaşılamıyor. Bir dakika. Tamam. Ee, ondan sonra Allah Allah. Arkadaşlar hesabım burada eski adım gözüküyor. Genç Emircan. Bilenleriniz vardır zaten. Ee, bunun ismini değiştirmem hayvan dostlarım ile yaşam yapmanın sebebi hayvanları çekiyordum. Yani nasıl diyeyim? Genç Emircan'ın bir manası yoktu. O yüzden e, hayvan dostlarımız ile yaşam yapmak zorunda kaldıydım. Bu arada ismi falan değiştirmemiş herhalde bilgisayarda benden. Neyse önemli değil. Onları, ondan sonra ayarlarım. Uzun zamandır bilgisayarda oynamıyorum. Hem de format atayım.
Hem de bir video çekeyim ama olmadı. Bir kanala bir gireyim bakayım. Ondan sonra arkadaşlar bu videoyu saat büyük ihtimal dörtte beşe kadar yüklenir. Yani on altı, on dört, on beş, on altı, yani on yedi ya da yüklenir video büyük ihtimal. Şu an yedi dakika olmuş. Ondan sonra takip ettiğim kanallar Telefon Bası, Bisikletli Rehber, tavuk kanalı olarak. Ondan sonra İlgor'un tavuk çiftliği, tavuk çiftliği var. Ee, başka Ahmet'in tavukları olması lazım. Aynen Ahmet'in tavukları herhalde. Bir kanal daha vardı. Özgür Tavuk Çiftliği mi diye. Öyle bir şey olması lazım. Yani tavukla ilgilenen kişileri söylüyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ee, isteyenlere sizden gelen videosu oluşturabilirim. Ee, ondan sonra alacaklarımı e, YouTube kanal tanıtımları yapabilirim. Ee, isteyen kişileri videoda söyleyebilirim. Kanallarına abone olmalarını söyleyebilirim. Şu an yüz bir ya da yüz iki abone olmamız lazım. Bir dakika hemen açıyorum. Ya, kanalımız. Yanlış söylemeyeyim. yüz bir ya da yüz iki abone olması lazım. Pardon, yanlışlıkla başka kanal açtık pardon. Heh, ondan sonra bir de şey de var pardon. Onu söylemeyi unutmuşum. Orhan Tümerkan var. En sevdiğim kanal yani. Şakalarım olsun. Onu da takip etmesini isterim. Biraz telif gibi olacak ama ben takip edeceğiniz kanalları söylüyorum. Daha bilgili kanallar. Yani bu adam artık tavuk besleye besleye, hayvanları besleye besleye profesyonelmişler. Profesyonel dediğimde ben para arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, ondan sonra nasıl diyeyim? Bir dakika. Bir dakika kanalımıza bakamadık ya. Heh. yüz beş aboneymişiz. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, detaylı videolar istiyorsanız yorum kısmına bırakabilirsiniz. Yani ee, arkadaşlar bir açıklama da yapacağım, bir dakika. Ne açıklamak isterseniz ee, bin abone olursak bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, ne çekiliş isterseniz civciv olabilir. Civciv ya da yumurta çekilişi. Yani mesela beş civciv isteyene, isteyene ya da on yumurta, on beş yumurta falan.
Hele ki bin abone olursak. Bilmiyorum o zaman da durum ne olur, ne biter. Belki arttırabilirim, azaltabilirim ya da güzel ırklar koyabilirim. İki tane civciv değil mesela. Light Brahma olabilir ya da Cüce Koşan olabilir. Brahma cinsleri olabilir, Mavici olabilir. Köy civciv olabilir mesela. üç dört civciv mesela. Cinslere göre azaltırım, çoğaltırım. Ee, arkadaşlar destek yapmanız gerekir o yüzden de. Yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok güzel olacak. Ee, ondan sonra nasıl diyeyim? Ee, başka ne olabilir? Araba videolar gelebilir. Araba kullanma videoları. Şu ara bizim köyde kullandığımız tarım aracı patpat. Şimdi diyeceksiniz patpat çapa makinesi nasıl kullanacağız? Arkadaşlar bizim burada çoğunuz bilir zaten. dört tane tekerle dört çarpı dört ucuz offroad aracı gibi bir şey yani. Bizim hayatımız buna geçti. Çocukluktan beri kullanıyorum. Ee, ondan sonra ee, ne anlatabilirim? Öyle işte arkadaşlar, patpat videoları isteyebilirsiniz. Sonra patlat modifiye videoları gelebilir. Çünkü patlatı modifiye etmeyi düşünüyorum. Ee, çünkü bunun zaman çok lazım oluyor. Bazen lastik alacağım mesela. Lastik almayı düşünüyorum. Jant kapağı almayı düşünüyorum. Ee, kontağını değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü kontağı bayağı eskimiş. Kablolar falan yanmış. Ee, ondan sonra araba patlatla ilgili başka ne olabilir? Kornasını değiştirebilirim. Havalı korna yapabilirim isterseniz. Ondan sonra böyle çekişler yapabilirim. Kutu açılımları videolar, videolar gelir. Kutu açılım videoları mesela hayvanlara suluk aldım videosu. Kutu suluk aldım, aldım kutu açılımı falan filan işte. Sonra patlat için kutu açılımları gelebilir. Hayvanlar için öyle, bilgisayar için öyle, telefon için öyle. Yani kılıf falan filan olmadı belki çıkış falan düzenleyeceğim benim için. Dediğim gibi destek olursanız, destekçi olursanız çok iyi olur benim için. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, video uzadı. Dediğim gibi tanıtım videosu çekiyorum. Ee, bildiğimiz gibi yurt dışına çıkma yasağı da var. Ondan sonra e, YouTube kanalımı buna şey yapacağım.
Neyse arkadaşlar, ay geri şeyi ayarlayamamışım. Ee, bilgisayarımı bilgisayar gösterecektim de bir dakika şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane video açmışım da onu kapatayım. Kanalımı açayım. Arkadaşlar ekran fotoğrafında olan zaten benim kendi horozum yani. Göstereyim şöyle. TikTok video, videoları falan paylaşım burada. Ondan sonra Zonguldak'ta tavuklar fuarına gittiydim. Orada görevliydim. Sonra bakın. Kışta gece gece patpatla yollarda yüzüyor. Yani yaptım yani, yalan yok. Ee, çok güzel bir videoydu. Video derken çok güzel bir eğlenceydi. Sizin de bunları yaşamanız için videolar çekebilirim mesela. Ee, ama kışta. O işte kışta çekildiydi. Ama yazın da olabilir. Modifiye videolar olabilir dediğim gibi. Eski akvaryumu göstereyim bir dakika. Ya da arkadaşlar çekilişte bu akvaryumu verebilirim mesela. İsteyen olursa ışıklı, ledli. Işığını göstereyim bir dakika. Burada fişi var. Yani e, çekiliş belki bunu beş yüz abone çekiliş yapıp da verebilirim mesela. Yani isterseniz yorumlar kısmında belirtirseniz. Bakın arkadaşlar. Altı mavi, üst iki tane beyaz. Yani güzel bir renk. Yani güzel ton. Burada gözükmüyor ama geceleri parlıyor. Akvaryum için ideal bir ışık. Dediğim gibi. Ee, burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.